Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta clutch yapmayı deneyeceğiz. İsterseniz başlayalım. Ben clutch yerlerini yapayım. Arkadaşlar, eşyalarımız tahta, su, kartozu kovası. Daha sonra da çok zor clutchlar yapmayı deneyeceğiz. Bir de örümcek ağı var. Yatak da. Dur, yatak alayım ben. Evet arkadaşlar, şimdi yapalım. Buraları hop yapıyoruz. Bayağı yüksek olacak. Çok yüksekten atlayacağız. Bu kadar yeterli mi? Yetmez. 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 Bundan sonra bana eğer ben buradan atlamayıp düzgün bir clutch yapmayı başarırsam kimse bana kız demez. Kimse kız demez. Herkes erkektir. Hayatta kalmayı bir anda düşüyorum sandım ya. Hadi ilk clutch'ımız suyla. Bakalım. 3, 2, 1, hop. Evet, güzel. Başardık. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Çıkalım buraya. Evet arkadaşlar, ben hayatta kaldım. Arkadaşlar, sıradaki kılıcımız kar tozuyla olacak. Kar tozu kovası. Hop. Evet. Güzel. Çok iyi lan. İyi ki kız değilim. Allah'ıma şükür kız değilim. Ne? Git lan. Git git. Şerefsiz. Sıradaki kılıcımız örümcek ağıyla olacak. Ben yaratıcı. Evet arkadaşlar. Ben clutch yapamayanlar da şey olsun. İsterseniz alta bakın yani. Şu anda yaratıcıyım. Buraya çıkmak için yaratıcıyım. Birazdan hayatta kalmaya Evet arkadaşlar, hayatta kalmaya geçtim. İstersen göstereyim. Bakın şurada kalp var. Açlık var. Biliyorsunuz zaten. Sıradaki kılıcımız örümcek ağı da olacak. Derken lan ben bunu nasıl yapıyorum? Harbi şaşırıyorum bak. Nasıl yapıyorum lan ben bunları?
Evet arkadaşlar, sıradaki Cluth'ımız yatakla olacak. Hadi bakalım. Başlıyorum. Atladım. Hop. Güzel. Lan ben nasıl başarıyorum lan bunları? Harbi de yetenek var bende. Lan git lan. Git. Git. Lan şerefsiz. Bu kadar yüksekten. Lan biraz daha güzel Cluth'lar yapabiliriz yakında.